Sevgili seyirciler, bu hafta sizlere Toyota'nın yeni SUV'si Toyota Corolla Cross'u tanıtacağız. C segmentine farklı bir boyut getiriyor bu C SUV Toyota Corolla Cross. Biliyorsunuz GAC platformunda üretilen yeni bir model Toyota için ve 5. jenerasyon hibrit teknolojisini barındırıyor. İlk günden bu yana hibrit teknolojisi Toyota'da gelişti, daha verimli hale geldi, daha sessiz hale geldi, performansı arttırıldı. Şimdi sürüş dinamiklerinden bahsederken daha fazla detaya değineceğim. Ama öncelikle bir araca bakalım istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi çok karakteristik bir yapısı var. Özellikle ön ızgarası bence gayet şık duruyor ve arkaya doğru uzanan farlar da gayet güzel gözüküyor. Aracımız beyaz renkte. Buradaki siyah parçalar, siyah plastik detaylar araca biraz daha crossover kimliği, biraz daha off-road kimliği kazandırıyor. Aracın yan tarafında yine çamurluklarda bu plastik parçaları görmek mümkün. Görmüş olduğunuz gibi aşağıda marşpiyellerde de devam ediyor arkaya doğru. Yine arada siyah detaylar var. Böylece aracın siyah beyaz kombinasyonu kontrastlarla beraber çok güzel olmuş durumda. Tavanda da gördüğünüz gibi tavan rayları var. Buraya isterseniz portatif bir bagaj ekleme şansına sahipsiniz buradaki kanallar sayesinde. Tavanda buradayken göstermiş olayım. Bir panoramik cam tavanımız var. Sunroof değil, açılmıyor ama önden arkaya içerisini çok ferah tutacak. Dediğim gibi önden arkaya uzanan geniş bir panoramik cam tavana sahip Corolla Cross. Evet, arka tarafına bakalım Corolla'nın. Elektrikli bagaj kapağı sayesinde bagaj kapağını rahatça açmak mümkün. 525 litrelik bir bagaj var. Arka koltukları yatırdığınızda 1321 litreye kadar çıkıyor. Burada bir perdemiz var, bagaj örtümüz var. Bunu bu şekilde kapatabiliyoruz, İçerideki eşyalar gözükmesin diye. Hemen şuraya da göz atalım. Burada da görmüş olduğunuz gibi geçici bir lastiğimiz var. Sadece lastik patladığında kullanabileceğimiz, tam boy değil. Sadece servise gidecek kadar kullanabiliriz bu lastiği. Yanlarında da gördüğünüz gibi ufak tefek cepler var. Bazı şeyleri oraya da koyabilirsiniz. Kapattığınızda burada da alanlar var. Bunlar da bir takım eşyaların savrulmasını engellemek için. Bu yanlarda kancalar var. Maksimum 2 kilogramlık bir ağırlığı taşıyor. Buraya ufak tefek torbalarınızı da tutturabilirsiniz. Şimdi gelin arka koltuğa geçelim. Arka tarafa bir göz atalım.
Evet, arka kapıyı açtığımızda 90 derece açılmıyor, onu söyleyeyim ama bu açıklık yeter. Şöyle rahat bir şekilde araca binebiliyorsunuz. Tavan yüksekliği fena değil. Buradaki cam tavan dışarıda da söylediğim gibi içeriye ferah bir hava katıyor. Buradaki bölüme baktığınızda aşağı yukarı böyle bir 3 parmak kadar bir boşluk kalıyor. Yani boyunuz 1.80 civarındaysa tavana değmeniz mümkün. Arkada oturuyorsanız hemen bu kafalıkları ayarlamanız lazım ama arkada oturan yolcu yoksa kafalıkların aşağıda olmasında fayda var ki sürücü aynadan arka camı daha rahat görebilsin. Şimdi burada neler var arkada hemen bakalım. İki tane havalandırma kanalımız var arkada oturan yolcular için. Altta iki tane Type-C USB girişimiz mevcut. Bu tarafta cep yok. Sadece arkada sağda oturan yolcu için bir cep mevcut. Buradaki eşyaları kullanabilmesi için. Orta bölüme bakalım. Kol dayamamız var. Bardak tutucularla beraber sunuluyor. Bu orta bölüm açılmıyor. Buradan bagaja erişim yok. Zaten bu üst alan açık olarak kullanabilirsiniz eğer isterseniz. Şimdi kol dayamayı da kapatalım. Diz mesafesine de bakalım. Gördüğünüz gibi diz mesafesi oldukça yeterli. Ortadaki bu şaft tünelinin çıkıntısı da çok az olduğu için çok fazla sorun teşkil etmiyor. Ayağınız çok fazla takılmıyor. Arkaya her zaman olduğu gibi söylüyorum, iki kişi oturmakta fayda var. Hem güvenlik açısından hem konfor açısından. Biraz daha böyle kendimi yukarıda hissediyorum ve buradan camı daha rahat görebiliyorum ama kafalıklar aslında biraz ön görüşü engelliyor. O yüzden aradan bakmak lazım arkada oturan yolcular için. Evet, arkada anlatacaklarımız bu kadar. Şimdi ön tarafa geçeceğiz. Tabii ki ön tarafta asıl konu sürücüleri ilgilendiriyor. Aracı kullanacak kişiyi ilgilendiriyor. Orada bakalım bizleri neler bekliyor. Anahtarsız giriş sistemi mevcut Corolla Cross'ta. Bakalım içeride neler var. Evet, içeri oturduğumuz anda rahat bir sürüş pozisyonunun bizi beklediğini söyleyebilirim. Koltuğu kendinize göre rahat ayarlayabiliyorsunuz. Buradan da göreceksiniz. Bacak ve bel destekleri gayet yeterli. Deri döşemeler araçta mevcut. Deri döşemeler demişken hemen şurayı göstereyim. Koltuk ısıtmalar da var önde sürücü ve yolcu için. Burayı ısıtabiliyorsunuz. Hemen yanında direksiyon ısıtma var ki kış günlerinde işinize yarayacaktır. Şuraya bakmışken buradaki detay dikkatimi çekiyor. Burada normal bir USB girişi var. Burası biraz daha şık olabilirdi. Şu düğmeler biraz daha şık olabilirdi bence. Bu kısım çok hoşuma gitmedi ama onun dışında genel olarak baktığınızda ne arıyorsanız çok rahatlıkla görüp erişebiliyorsunuz. Şimdi buradan anahtarsız olarak aracımızı açıyoruz. Ready yazısıyla beraber aracın sürüşe hazır olduğunu, yani çalıştığını görüyoruz. Ready yazısını görüyorsunuz çünkü araç hibrit olduğu için ilk olarak eğer batarya doluysa elektrikli olarak çalışıyor ve sıfır sesle çalışıyor.
Şu üst taraftan başlayarak devam edelim. Buradaki torpido malzemelerine baktığımızda sert plastik malzemeler keşke bu segmentte ve bu araçta olmasaydı dedirtiyor. Altta bu bölümde yumuşak malzemeler var. Dikiş görünümlü burada bir desen var. Dikiş değil bunlar aslında, dekoratif amaçlı yapılmış. Bir de bu çıkıntı aslında bence çok yer kaplıyor burada biniş inişte. Hem sürücü hem yolcu için burada bir kalabalık yaratıyor. Şu havalandırma kanallarının da biraz daha şık olmasını açıkçası beklerdim. Onun dışında aynaya baktığımızda kararan dikiz aynası çerçevesiz ince bir çerçeveyle çok şık yapılmış. Yani çok kalın bir çerçevesi yok. Güzel duruyor. Arka cama göre yeterli bir görüşü var. Burada yine bir kez daha gösterelim. Bakın panoramik cam tavanımız içerisini nasıl aydınlatıyor. Kış günlerinde çok işe yarıyor bu. Çok ferah alıyor araba. Ben çok seviyorum bu özelliği. Buradaki tuşlardan tavan aydınlatmalarını açıyorsunuz ve bunun altında e-call dediğimiz SOS çağrı düğmesi mevcut. Acil durumlarda bunu kullanabilirsiniz. Gelelim direksiyona. Direksiyonumuz ele iyi oturuyor. 3 kollu bir direksiyon. Üzerindeki düğmeleri biraz daha hissinin olmasını yine isterdim. Çünkü çok düz tasarlanmış. Böyle bastığınızda çok hissetmiyorsunuz parmağınızın altında. Biraz daha böyle bombeli, pütürlü bir şeyler olsaydı herhalde daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Burada bir dijital ekranımız var. Dijital ekrandaki göstergeleri kişiselleştirebiliyorsunuz. İstediğiniz verileri aktarabiliyorsunuz. Burada sol tarafta EV sürüş oranı, yani elektrikli sürüş oranınızı görüyorsunuz. Ben bunda %78'lere kadar çıktım. Buradan şöyle söyleyeyim. Anadolu yakasından Avrupa yakasına sabah trafiğinde gidişte bu rakamları gördüm. Büyük oranda elektrikli olarak aracı kullandım. %78 çok iyi bir oran. Dolayısıyla bu da tüketiminizi düşürüyor. Ama hani bastığınız otobanda gittiğiniz ortalama tüketiminiz ne oldu derseniz onu da buradan size göstereyim. Hemen baktığımızda 4.9 litreyi görüyorsunuz ki bu çok böyle eco drive değil, yani dikkatli bir sürüş değil. Günlük hayatta hepimizin kullandığı cinsten bir sürüş. Fabrika verisinin bile altında, onu söyleyeyim. 5.1 litre çünkü. Ben biraz daha altında kullandım İstanbul trafiğinde. Bazı arkadaşlarım bunu 4.3 litrelere kadar düşürüyor. 3 litrelerin 3 küsür litreler yapanlar var. Çok dikkat ederseniz ve araca alışırsanız kullandığınız güzergahla da alakalı olmak kaydıyla gerçekten ekonomik bir sürüş bu araçla yapmak mümkün. Tabii ki hem daha çevreci hem daha ekonomik, buradan bir tasarruf sağlıyorsunuz. Ama hemen şunu da söyleyeyim, sizlerden de bu yorum sık sık geliyor. 1.8 litrelik motoruyla motorlu taşıtlar vergisi konusunda da tabii ki 1.6 litrelik motorlara göre biraz daha yüksek bir vergiyle karşılaşıyorsunuz.
Gösterge ekranımız 12.3 inç, multimedya ekranımız ise 10.5 inç ebadında ve multimedya ekranını görüyorsunuz. Renkli, pırıl pırıl, gayet net okunabiliyor. Ve buradan hemen Apple CarPlay özelliğini kullanarak telefonunuzu kablosuz olarak kolaylıkla bağlıyorsunuz. Hemen eşleştiriyorsunuz. Böyle ana menüye de geçebilirsiniz. Tabii ki normal menüye de geçebilirsiniz. Yani buradaki radyo ve diğer ekranları da görmek mümkün. Bakın buradan uygulamalar hepsi net bir şekilde geliyor. Rahatlıkla bunları kullanabilirsiniz. Altında çift bölgeli dijital klimamız var. Bu aşağı geldiğimizde telefonumuzu burada kablosuz olarak şarj edebilme şansına sahibiz. Bu da bize ne sağlıyor? Hani telefonumuzu buraya bağladık, navigasyonu kullanacağız. Bataryayı çabuk bitirdi derdi olmayacak. Burada telefonunuzu da rahatlıkla şarj edebiliyorsunuz. Vites kolunun hemen önünde drive modlar var. Burada drive moda bastığınızda normal, power yani sportif versiyon ve eco modlarını, 3 modu görüyoruz. Eco modu aracın en verimli modu. Şehir içinde Eco modda gidebilirsiniz ama normalde gayet başarılı. Daha sportif kullanmak için sport modu almanız tabii ki mümkün. ESP on off tuşu burada ve EV mod var. EV moduna buna bastığınızda araç sadece elektrikli olarak hareket ediyor ve gidiyor. Tabii ki bataryasının yettiği ölçüde. Sadece bununla gidiyorsunuz. Batarya gücü azaldı mı tekrar normal içten yanmalı motorumuz devreye girerek güç sağlamaya devam ediyor. Aracımız 1.8 litrelik hibrit bir motora sahip. Hem içten yanmalı hem elektrik destekli bir batarya ile çalışıyor ve 140 beygir güç üretiyor. Bununla beraber 185 Nm'likte tork değerine sahip. Bu ne demek? Aslına bakarsanız bu motorun daha verimli hale geldiğini gösteriyor. %15 kadar daha verimi arttırılmış, performansı arttırılmış. Çünkü araç da bu arada hafifletilmiş bir araç. Şimdi yola çıkmadan önce aracın biraz da size boyutlarından bahsedeyim. 4460 mm uzunluğa, 1825 mm genişliğe ve 1620 mm yüksekliğe sahip. 2640 mm ise aracın aks aralığı. Bu da Corolla Cross Hybrid'i aslında CHR Hybrid ile RAV4 arasına konumlanmış bir SUV yapıyor. Bu şekilde baktığımızda da markanın aslında Türkiye'de toplam 5 adet SUV'ye ulaştığını söyleyebiliriz. Bu Land Cruiser'ı ve Yaris Cross'u da dahil edersek, dolayısıyla 5 SUV de şu an Türkiye pazarında yer alıyor. Evet, şimdi yola çıkalım. Yolda aracın biraz performansından, sürüş dinamiklerinden ve özellikle arka bağımsız süspansiyonlarından bahsetmek istiyorum.
Şimdi aracımızı çalıştırdım. Gayet sessiz. Batarya yeterli olduğu için elektrikli modda çalıştı. Drive modunu aldım ve yola çıkalım. Şimdi bataryayı nasıl dolduruyoruz? Biz bu aracı prize takarak doldurmuyoruz. Onu bir kez daha hatırlatalım. Bu araç kendi kendini şarj ediyor. Hibrit bir araç. Plug-in hibrit değil. Yani prizden şarj edilebilen hibritlerden değil. Kendi kendini şarj eden hibritlerden. Dolayısıyla yolda giderken frene bastığımızda bakın bataryayı şu anda şarj ediyorum. Eğer biraz daha güçlü bir fren yapmak istiyorsam burada vites kolundaki B moduna, yani brake modunu alıyorum. Ayağımı gazdan çekiyorum. Daha yoğun bir frenlemeyle beraber batarya daha güçlü bir şekilde şarj oluyor. Bu da aracı adeta tek pedal kullanmanızı sağlıyor. Yani gaza basıyorsunuz, çektiğiniz an frenleme yapıyor. Eğer trafiği iyi okuyabiliyorsanız iyi bir akışkanlığa sahip oluyorsunuz ve çok az frenle bu aracı kullanıp balata maliyetlerinizi de azaltmış oluyorsunuz. Bu da aslında kullanıcılar için önemli bir şey. Şimdi hafif yokuş aşağı gidiyorum. Ayağımı gazdan çektim ama B modunda olduğu için araç hızlanmıyor ve çok rahat bir şekilde, daha konforlu bir şekilde de aracı durdurabiliyorum. Şimdi aracımızda motordan bahsettik. Motorun biraz performansından da size bahsedeyim. Hazır ışıklarda bekliyorken. 1.8 litrelik hibrit motorumuz var demiştik ve bu 5. jenerasyon hibrit motorla beraber de %15 daha fazla güç üretiyor. Elektrik motoru ve benzinli motorun kombinesiyle beraber 140 beygirlik bir güç çıkışına sahip, 185 Nm'lik de tork değeri sunuyor bize bu motor. Önden çekişli olarak gücü yere aktarıyor. 4 tekerlekten çekiş sistemi mevcut değil Corolla Cross Hybrid'de. Sıfırdan 100 hızlanmasını 9.9 saniye 10 saniye bandında tamamlıyor ve WLTP standartlarına göre baktığımızda, yani fabrika verilerine göre 5.0 ile 5.1 litre arasında bir tüketime sahip ki az önce söyledim, ben bunun altında hep tükettim. Gerçekten fabrika verilerini tutturmak çok kolay. Normal kullanıyorsanız, yani gaza basmadan çok seri sert kullanmıyorsanız normal bir sürüşle bunları tutturmak mümkün. Elektrikli sürüş oranı daha önce de söyledim, %78'lerde kullandım. Şu an %71'de, ilk kalkıştan buraya gelene kadar 7 dakika geçmiş. 7 dakikada oldukça iyi bir oran bu aslında.
Bu araç %15 daha verimli dedik. Bunun sebebi tabii ki bataryanın verimliliğini de arttırmış olmaları ve yeni kullanılan soğutma sistemi sayesinde oluyor bu. Araç hafifletilmiş, batarya daha verimli kullanılıyor, daha sessiz ve daha iyi bir performansla bu aracı kullanmak mümkün. Aracın donanım paketlerine bakacak olursak Flame giriş versiyonu, Flame X-Pack ve Passion X-Pack olarak diğer donanım seviyelerini, üst donanım seviyelerini de bu araçta görebiliyoruz. Donanımlara bağlı olarak özellikleri satın alıyorsunuz. Ancak güvenliğinin özellikle altını çizmek istiyorum. Gerçekten geliştirilmiş güvenlik özelliklerine sahip ve bunlar iyice arttırılmış bu araçta. En çok dikkatimi çeken şey frenlemeler. Örneğin bir yere yanaşıyorsunuz, kaldırıma çok yanaştığınızı hissettiği an araç kendi kendine fren yapıyor. Öndeki araca biraz hızlı yaklaşırsanız yine size hem burada görsel sesli olarak uyarıyor. Aynı zamanda da fren yaparak çarpışmanın etkisini azaltmak için hemen devreye giriyor. İşte bu durumlarda çok fazla panik yapmamanız gerekiyor. Bu sesli ikazlarda veya frenlemelerde daha dikkatli olmanız gerekiyor. Aracı daha yumuşak kullanmanız gerekiyor. Alışana kadar ilk anlarda böyle sert frenlere maruz kalabilirsiniz. Bu tabii ki sizin güvenliğiniz için. Özellikle bir yerden geri geri çıkıyorsanız çapraz trafik uyarı sistemleri, dediğim gibi öndeki araca yaklaşmalarda ani frenlemeler, işte bunları araç sizin güvenliğiniz için yapıyor. Şimdi normal sürüşte oldukça sessiz ve huzurlu bir araçtan bahsediyoruz. Burada bir rampaya geleceğiz. Tabii ki rampada biraz daha fazla gaza basacağız. Gelin beraber motor sesine de bakalım. İşte o bahsettiğim CVT şanzımandan kaynaklanan motor bağırması burada kendini gösteriyor. Yokuşlarda veya ani sollamalarda gaza bastığınızda bu motor sesini duymanız mümkün ama onun dışında gayet sessiz, konforlu, rahat kullanabileceğiniz bir araç. Yaklaşık bir haftadır Corolla Cross Hybrid'i kullanıyorum. Genel değerlendirme olarak gerçekten bu aracı beğendim. Çünkü yol tutuşu özellikleri, güvenlik donanımları ile beraber Toyota Safety Sense'in 3. jenerasyonu bu araçta var. Bunlarla beraber oldukça şık bir araç haline gelmiş. Zaten talebin de yoğun olduğu modellerden bir tanesi. Biliyorsunuz genel olarak bu sektörde araç bulunurluğu artık bir sürü nedenden dolayı Az, çok az araç gelebiliyor Türkiye'ye. Şu an gelen, bu sene için gelen araçların tamamı neredeyse satılmış durumda. Araç bulmak, özellikle bu modeli bulmak biraz zor. Bu konuda sizler sık sık soru soruyorsunuz bana. Benim size tavsiyem şu. Eğer beğendiğiniz bir araç varsa, bütçeniz de yetiyorsa, buna yeten bir paranız varsa tek yapmanız gereken size en yakın bayiye giderek adınızı yazdırmak listeye. Çünkü bugün alırsanız yarın kazanıyorsunuz. Bir kez daha altını çizmiş olayım. Hangi aracı beğeniyorsanız lütfen gidin sıraya girin. Hiç boşuna vakit kaybetmeyin. Öyle mi olacak, böyle mi olacak diye. Çünkü artık 2023 ve 2024 öngörülerinde bile üreticilerin neredeyse sektörün bu şekilde devam edileceği öngörülüyor. Bu da tabii ki birçok bağımlı oldukları yan sanayi ürünler, parça bulunurluğu, çip krizi, lojistik krizler, birçok şey var burada, etken var. Bunları göz ardı etmemek gerekiyor. Onun için araç almak istiyorsanız bu beklentinizi ötelemeyin. Vaktiniz varsa, paranız varsa dediğim gibi aracı alın. Bulabildiğiniz zevkinize hitap eden aracı alın. Evet, bu testi burada noktalayalım. Haftaya başka bir testte buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.